Merhaba. Bakmayın siz din kitaplarına, Tanrı'ya farklı zaman ve mekanlarda verilmiş farklı isimlere ya da ona yakıştırılan farklı niteliklere. O her şeyden önce tam özgür olandır. Ve özgür tanrıcılık ya da tam özgür tanrıcılık ona yaraşmanın yoludur. Özgür tanrıcılık bir din değildir. Her din için yararlanılabilecek ve geliştirilebilecek bir yapıdır. Bu kapsamda örneğin özgür tanrıcı Budist, özgür tanrıcı Hindu, özgür tanrıcı Hristiyan, özgür tanrıcı Müslüman ya da eğer daha geniş bir bakış söz konusuysa yalnızca özgür tanrıcı olunabilir. Burada yani özgür tanrıcılık çatısı altında Tanrı'ya verilen farklı isimler, onu niteleyen farklı özellikler ve hatta tanrısız, peygambersiz inançlar bir ayrılığa işaret etmez. Tam tersine teklikte çokluk, çoklukta teklik ifadesini mümkün kılar. Yolların ve hatta hedeflerin farklılığı yalnızca varsıllığın delilidir. Ve o ki hiç kuşkusuz hem tam özgür olan hem de mutlak varsıl olandır. Ona rağmen çeşitlilik olamaz. Günümüz dünyasındaki çoğulcu yapıda dolayısıyla onunla birlikte varsıllığın göstergesidir. Yoksa siz eğer isteseydi Tanrı yeryüzünde tek bir dini hakim kılamazdı mı sanıyorsunuz? İstemediği ortada. Peki niçin bu çoğulculuğu yaşıyoruz? Hiç düşünmez misiniz? Özgür tanrıcılar tam özgür olana karşılıklılık bağıyla tutunurlar. Bu bir mükemmel kucaklaşmadır. Ve orada gelmişiyle geçmişiyle tüm dinler birbirine kavuşur. Antik Roma dini ve mitolojisinde Liber Pater yani Özgür Baba, The Free Father olarak da bilinen Liber yani The Free One isimli tanrı bulunmaktadır. Bağcılık, şarap, erkek doğurganlığı ve özgürlüğü simgeleyen bu tanrı aynı zamanda güçlünün yıkılması ve sınırsız özgürlük gibi müthiş anlamları da bünyesinde barındırmaktadır. Ayrıca coşkulu bir şekilde kendini ifade etme ve özgür konuşma haklarını öne çıkarır. Liber daha sonra Yunan tanrısı Dionysos ve Romalıların ilerleyen dönemlerindeki Bacchus isimli tanrılarla ilişkilendirilmiştir. Liber'in Roma'nın tarihi geleneğine girişi milattan önce beş yüz dokuz yılındaki Roma monarşisinin devrilmesinden ve Cumhuriyet'in kurulmasından sonra olmuştur. Cumhuriyet ve özgürlüğün özdeşliği işte buradan ileri gelir. Liber festivalleri Roma'da ilkbahar uyanışına ve tanrımsal döngüde doğurganlığın yenilenmesine denk gelecek şekilde her yıl on yedi Mart'ta yapılırdı. Tıpkı yirmi bir Mart'ın Nevruz günü olarak kutlanması gibi. Festivaller ki hem toplu ibadet, hem ruhsal ve fiziksel ferahlama, hem gökkuşağı, hem eşitlik, hem eğlence anlamına gelirler ve öyle ki özgür tanrıcılık ilerleyen sayfalarıyla bu türden yeni festivallerin müjdeleyicisi olacaktır.
Elbette doğrusu budur. Tanrı Liber'in dişil eşdeğeri olarak bir de Libera isimli tanrıça bulunmaktadır. Dolayısıyla günümüze geldiğimizde kendilerini Liber olarak gören erkekler ve Libera olan kadınlar için tam özgür olan inançlarının aynası ve tam özgür tanrıcılık da dini anlayışlarının adı olacaktır. Liber ve Libera. Mitolojide özgürlük bu şekilde ilahi anlamda kişileştirilmiştir. Biz ise özgürlüğü sonsuz bir arayış, sürekli genişleyen haklar, köleliğe yani mutlakiyetçiliğe yani şeyhçiliğe, önder, lider, şef, reis her türden bağımlılığa, özeti müritliğe reddiye ve insanın tanrısal özgürlüğe yaraşırlığı olarak ele alacağız. Özgürlük birinci değerinizse eğer, otuz bir Ekim iki bin üç tarihinde başlayan öykümüzün on üç Kasım iki bin üç metinlerine geçebiliriz. Bütünleştirici ve özgürleştirici anlamındaki özgür tanrıcılık hiçbir nedenle hiçbir dinle çatışmaz. Her birine eşit derecede saygı duyar. Özgür tanrıcı bireyler kendi inanç ve ibadetleri çerçevesinde belirli dinlere daha fazla değer veriyor ve bu belirli dinin gereklerini daha fazla önemsiyor olabilirler. Ancak bu durum farklı değerleri önceleyen diğer özgür tanrıcı bireylerle bir ayrılığı gerektirmez. Çünkü her özgür birey yalnızca kendisinden sorumludur. Birisi Müslüman ağırlıklı, diğeri Hristiyan ağırlıklı, bir başkası Hindu ağırlıklı özgür tanrıcı olabilirler. Fakat hepi topu hepsi için tam özgür olandır hedef. Bu kapsamda birleşirler. Ayrılığın imasında dahi bulunan yedi cihanda lanetlenir. Özgür tanrıcı örgütlenmeler herhangi bir yol göstermez. Çünkü izlenecek yol ancak ve sadece bireylerin özgür vicdanıyla tümlenir. Özgür tanrıcı örgütlenmelerin görevi farklı yolları belirlemek ve bunları seçenekler halinde inananların bilgisine sunmaktır. Bunların herhangi birisini seçmek ya da birazını oradan birazını buradan bir karışım halinde hayatına geçirmek, özgür erkek ve özgür kadınların özgür kararlarına dayanır. Çünkü hedef tam özgür olandır. Ona ulaşmanın ve ona yakışmanın birinci değeri özgürlüktür. Bu kapsamda şu söylenebilir. Bir özgür tanrıcı olarak mevcut dinlerin hepsine birden inanıyor ve arzu ettiğim kadarıyla, arzu ettiğim şekilde ibadet ediyorum. Geleceğin özgür tanrıcı tapınaklarında her bireyin kendi ibadetini özgür bir şekilde yerine getirebileceği bağımsız bölümlerin yanı sıra, çoğunluğun talep ve sıralamaları paralelinde toplu ibadetlerin de gerçekleştirilebileceği daha büyük alanların da düşünülmesi ve inşası gerekir.
Ateizm, hiçbir dine ve hiçbir tanrıya inanmamak anlamındadır. Özgür tanrıcılık ise bunun tam karşıtı olarak insanlık tarihinin tüm dinlerini tam özgür olanın farklı tezahürleri, imgeleri ya da kavrayışları olarak kabul eder ve teklikte çokluk, çoklukta teklik ilkesi gereğince hepsine birden inanır. Hedef tam özgür olandır. Ve fakat dünya üzerinde onu tanımlamanın, onu adlandırmanın, ona inanmanın ve ona ibadetin sonsuz çeşitlilikte yolu bulunur. İzlenecek yolun tek otoritesi vicdan ve bireyin özgür iradesidir. Tam özgür olanın aydınlığı yolunuz olsun.